Bugün on dört Ekim iki bin yirmi iki Cuma günü. Cuma namazından sonra yolumuz Büyük Amasya Büyük Ağa Medresesi'ne düştü. Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.
Hayırlı cumalar, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Kursumuzu şereflendirdiniz.
Allah razı olsun. Esas siz bizi şereflendirdiniz. Buraları açık tuttuğunuz, faaliyet gösterdiğiniz için.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Hocam buradan geçerken bir bakayım dedim, bir hocama selam vereyim, biraz da bilgi alayım.
Aleykümselam.
Buradaki aldığım bilgileri de eşe dosta paylaşayım.
Evet.
Onlar da Amasya'da neler oluyor, neler dönüyor bilsinler diye.
İnşallah. Tamam.
Hocam sizi tanıyalım.
Ee, ismim Muammer Aksoy. Ee, bu Büyük Ağa Kur'an Kursu'nun yöneticisiyim, müdürüyüm, sorumlusuyum. Ee, içerisinde bulunduğumuz bu tarihi medrese bin dört yüz seksen sekiz Sultan ikinci Beyazıt zamanında yapılmış tarihi bir medrese. Bu medresenin en büyük özelliği sekizgen olması. Sekiz tane köşesi var. Diyorlar ki e, sekiz tane cennet var. Her köşesi bu bir cenneti ifade ediyor.
Evet. Yani her köşenin, her direğin bir manası var.
Bir manası var. Bir de aynı zamanda Sultan ikinci Beyazıt Osmanlı'nın sekizinci padişahı. Yani sekizgen olmasının yorumu buradan geliyor.
Evet. Evet.
Sekiz cennet ve Sultan ikinci Beyazıt Osmanlı'nın sekizinci padişahı. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında bu medrese aslına uygun olarak restore edilmiş.
Hocam bir şey soracağım, bu medreseler bir ara kapatılmıştı.
Evet.
O zaman burada kapatıldı mıydı?
Kapatılmış, faaliyet göstermemiş.
Sene kaçtan kaça kadar?
Ee, Osmanlı'nın son zamanında bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar kapalı kalmış.
yetmiş, yani bin dokuz yüz yirmi üçten.
Evet, yetmiş sekiz yılına kadar kapalı kalmış. bin dokuz yüz seksen yılında da e, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Hafızlık Kur'an kursu olarak eğitim ve öğretime başlamış.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yılından günümüze kadar bu medresede hafızlık eğitimi hiç ara vermeden elhamdülillah bugüne kadar gelmiş.
Elhamdülillah. Hocam bin dokuz yüz seksenden günümüze kadar kaç tane hafız yetiştirdik bilebiliyor musunuz?
Ee, üç binin üzerinde.
üç binin üzerinde size elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Senede kaç tane hafız oluyor?
Burada senede her yıl kırk beş elli beş arası hafız mezun oluyor. Kimi yıl elli, kimi yıl elli üç, kimi yıl kırk yedi.
E, hafızlarımız buradan diploma alarak mezun olmuş oluyorlar. Buradaki hafızlık eğitimi iki yıl sürüyor.
İyi.
İki yıl. Çok zeki olan öğrencilerimiz, zekası iyi olan, ezberleme kabiliyeti kuvvetli olan hafızlarımız da bir yıl içerisinde hafızlığı bitirebiliyorlar.
Kaç yaşında başlıyorlar, kaç yaşında belli bir yaşları var mı yoksa?
İlk öğretim, yani sekizinci sınıf bittikten sonra e, kursumuza geliyorlar. E, on üç, on dört, on beş yaş, yaş aralarında hafızlık eğitimlerini tamamlamış oluyorlar. Daha sonra İmam Hatip Lisesi'ne, İmam Hatip Lisesi'ni bitirenler de İlahiyat Fakültelerine devam ediyorlar. Evet.
Hoca, müftü.
Evet, okullar bittikten sonra İmam Hatip, müezzin kayyum, Kur'an kursu öğretmeni, ilahiyatı bitirenler müftü, müftü yardımcısı, vaiz olarak atanabiliyorlar.
Elhamdülillah hizmete devam.
Elhamdülillah. Evet.
Gençlerimizle bir şöyle sohbet etmeyeceğim de bir çekim yapacağım.
Tabii, tabii. Yapabilirsiniz.
Vatandaşlarımız da, eşimiz, dostumuz da görsün nasıl işliyor.
Allah razı olsun.
Maşallah burası arı kovanı gibi işliyor.
Elhamdülillah.
Geçerken yoldan böyle insan dikkatini bir ses geliyor.
Evet.
İnsan kendini içeri atmamak için zor tutuyor. İçeri gelip de talebelerimizi rahatsız etmeyelim diye zor tutuyoruz içeride ama ben bazen bu şeyi yırtıp giriyorum içeri.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun misafir ettiğiniz için.
Siz gibi Kur'an kursumuzu seven, Kur'an hizmetini seven kardeşlerimize kapımız her zaman açık.
Allah razı olsun. Allah sizleri başınızdan eksik etmesin.
Cümlemiz. Sizler de Allah başımızdan eksik etmesin inşallah.
Elhamdülillah. Ağa Kur'an kursundaki Büyük Ağa Medresesi'nde hafızlık yapan gençlerimizi yakından görüyoruz. Maşallah gençlerimize, Allah bunların adetini çoğaltsın inşallah.
الناس وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له
Gençlerimizin konsantresini de bozmadan
وكان من الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. إذا قضى أمرا.
Hocam bir ses oku da dinleyelim o güzel sesini.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. الله العظيم.
Hocam bir ayet de senden alalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم.
Allah razı olsun hocam. Hadi Allah zihin açıklığı versin. Burası da Büyük Ağa Medresesi'nin camisi. Hocalarımız maşallah. Her yerden bir arı sesi geliyor. Maşallah. Çivil çivil.
إنا لقادرون على أن.
Kadim kentin kadim medresesi Büyük Ağa Medresesi'nden hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Öğrencilerimizin hepsi şu anda yüz yirmi öğrencimiz var. Öğrencilerimizin hepsi yatılı.
Yatılı.
Bu medreseden hariç bir de medresemizin yanında pansiyon binamız var. Üç katlı. Orası pansiyon görevini görüyor. Yatakhaneler, yemekhane, oyun sahaları, sosyal aktivitelerin yapıldığı binamız da orası.
Hocam bir de böyle hemen insanların aklına gelen bir soru var.
Evet.
Klasik bir soru. Ben bunu sadece arkadaşlarımız bilgi olsun diye size soracağım. Bu çark nasıl dönüyor diye soruyorlar genelde.
Ha, bu çark e, elhamdülillah hamiyetperver, hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla, alın teriyle, iman gücüyle kazanmış oldukları rızıklarından buradaki hafızlarımızı da elhamdülillah boş bırakmıyorlar. Zekatlarıyla, fitreleriyle, sadakalarıyla ve bağışlarıyla bu hafızlık eğitimi, yüz yirmi öğrencimizin eğitimi onların katkılarıyla ve Diyanet Vakfı'nın destekleriyle devam ediyor.
Elhamdülillah. E, Diyanet Vakfı da zaten yardımlarla ayakta duruyor.
E, tabii onda yardımlarla ayakta duruyor. Burada sekiz tane hocamız var görev yapan.
Evet.
sekiz tane sınıfımız var. E, dört tane hizmetlimiz var. Öğrencilerimiz hepsi Amasyalı değil. Türkiye'mizin muhtelif yerlerinden, çeşitli yerlerinden Tokat, Samsun, Yozgat, Çorum, Erzurum, Ordu, Erzincan, Kastamonu, Sinop bu vesaire illerimizden öğrencilerimiz de mevcut.
Ama burada sadece kız erkek öğrenciler var. Kızların içinde bir hafızlık kursu var mı Amasya'da?
Var. Amasya'mızda elhamdülillah e, Türkiye'de hafız yetiştirme bakımından nüfusuna oranla Amasya ilk beşin içerisinde.
Elhamdülillah. Yani Amasya tarihteki olan yerini yavaş yavaş almaya başlıyor.
Evet. Al, alıyor. Evet.
İlim merkezi olmaya.
E, yüz elli kişilik bir tane kız Kur'an kursumuz var. Bir de şehrimizin dışında Helvacı Mahallesi dediğimiz bir yerde de orada da yüz elli kişilik bir kız Kur'an kursumuz var. Yani toplamda üç yüz tane e, kız evladımız hafızlık eğitimi alıyor.
Elhamdülillah. Buradan başka erkek çocuklar için var mı?
Bak, küçük çocuklarımız için proje İmam Hatip Okulu için e, bir hafızlık kursumuz daha var. Orada da yüz on öğrencimiz var. Şehit Alper Kalem Kur'an Kursu diye proje, yani küçük öğrencilere yönelik altıncı yedinci sınıflara giden öğrencilerimiz için de bir tane e, Kur'an kursumuz mevcut. Yani toplamda Amasya'mızda bine yakın öğrenci hafızlık eğitimi alıyor.
Maşallah. Elhamdülillah. Hocalarımız teneffüse çıktı. Neresi hocam?
Ben Amasyalıyım.
Sen? Ordu. Ordu. Neresinden?
Kumru.
Kumru. Kumru. Sen abim?
Vezirköprü.
Vezirköprü. Sen?
İstanbul, Üsküdar.
İstanbul Üsküdar.
Evet.
Buraya nasıl geldin İstanbul'dan?
Ben Amasya Ezine Pazarlıyım abi.
Ezine Pazar. Oo, benim hemşerim.
Sen nerelisin abi?
Gel şöyle. Nereden daha güzel? Ha, buradan çıkıyor. Hocam ben nereliyim?
Nerelisin?
Sen Ezine Pazar'ın yanındaki köyleri say.
Uğur var abi, Karakoy var.
Yukarı git Tokat tarafına.
Aydınca.
Onun yukarısı?
Onun yukarısı
Heniske.
Heniske.
Yol yanı yeni asmi. Heniske'nin içinde Şehzade köyü var. Duydun mu hiç? Ha işte ben oralıyım. Tamam mı? Halis Muhlis hemşeri.
Bu da Göynücekli abi, Karaşallı. Yabancı Çoranlı bu da.
Koyunucekli.
Damla Çimenli. Bu da Karaşallı.
Abi şu yandan durayım. Bu Karaçallı. Hocam sen?
Damla Çimen.
Değerli arkadaşlarım, Büyük Ağa Medresesi'ni ziyaret ettik. Hocalarımızdan bu konuda bilgi aldık ve gençlerimizin arasında dolaştık. Allah Celle Celaluhu emeği geçen herkesten razı olsun. Yüce Mevlam bu medreselerin adetini çoğaltsın inşallah.